Sevgili hanımlar, bugünkü programımıza hoş geldiniz. Ben Mevlüt Usta.
Ben Yusuf Yusuf Usta.
Ya bugün size soğanlı kek yapacağız. Ya.
Ya.
Şimdi bir baş soğanı alacağız.
Evet.
Onu böyle fare dişi kıvamında böyle ince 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 kıyacağız.
Farenin nesi gibi kıyacağız?
Farenin sen bacağı gibi kıy. La şimdi söyledim, dişi kıvamında keseceğim.
Unuttum usta, unuttum.
La hiçbir şey kalmadı sende, hafıza da gitti. Sonra bunu tencerenin içine atıp sıhlemenleşinceye kadar kavuracağız.
Pembeleşinceye kadar.
Hayır efendim, sıhlemenleşinceye kadar. Ben sıhlemen diyorsam sıhlemen.
E, sen sıklamazsan ben de sıklamam usta.
Ya, bu kadar, bu kadar.
Ya.
Ya ben bunu geçenlerde affedersiniz sakatat almaya yolladım. Ya yorumlara yazın. Sakatat almaya nereye gidiyor? Değil mi? Yazın yazın. İsmini söylemeyeceğim. Bu at çiftliğine gitmiş at. Mutfağa bir girdim, iki tane topal at bana bakıyor. Sakat at. Adamın sakat attan anladığı bu.